Bugün Eyfel Kulesi'ne çok yakından bakacağız diyeceğim. Ama hiç de bir alakası yok bunun da. Şimdi size yeni forma aldım. Ama ilk önce eski formamı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi şöyle yere sereyim. Evet. Bu eski takımın forması arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Develi'yi bilmeyenler olabilir aramızda. Peki birkaç kişi biliyor aramızda. Bir yani arkadaşlarım, beni izleyen arkadaşlarım biliyordur. İşte ondan sonra şöyle hemen kapatayım. Bu da üstü gördüğünüz gibi. Çok da iyi bir forma değil. Bunun fiyatı yüz elli lira arkadaşlar. Şimdi yeni ta- takımınkine geliyoruz arkadaşlar. Evet, özellikle de arkasını çevirdim. Şimdi açıyorum ve size gösteriyorum. Ben de ilk defa açacağım. Takımım bana verdi. Antrenman forması tabii ki de. Şöyle. Arkadaşlar bunun fiyatı ise dört yüz elli lira. Evet. Yeni takımım işte forması. Şu an tamam. İşte bu. Şöyle. Bu normal Gençler Birliği değil arkadaşlar. Ya Ankara'daki Gençler Birliği değil. Cumhuriyet takımı değil bu. Ee, şey Develi Gençler Birliği. Bunlar da bakın forma çok kaliteli arkadaşlar. Şortumu da size göstereyim. Yani biraz Almanya formasına çekiyor. Hatta direkt Almanya forması bile denilebilir. Bakın burada ipi var ama bu da Develi Erciyes Spor ipi gibi. Neyse boş ver. Ola, olur böyle şeyler. Arkadaşlar logo çıktı. İnşallah telif yemeyiz. Bakın. Şu logodan daha güzel gözüküyor. İki dakika kapatacağım. Hı, düzelttim. Bakın iki bin yirmi üçte kuruldu bizim takımımız. Yani geçen sene kuruldu. yüz altmış dört diyorum ve çok güzel bir forma bence. Bana göre arkadaşlar şunun kalitesine bakar mısınız ya? Hangi formada var bu kalite? Böyle bir kalite yok arkadaşlar. Neyse. Şimdi fiyat karşılaştırması olarak üç yüz lira bu geçiyor. Ve e, kalite farkı olarak bu. En iyisi bence bu arkadaşlar.
Tabii o forma da güzel ama biraz kalitesiz yapmışlar. Bu arada bu orijinal. O çakma. Arkadaşlar. Evet, bugünkü videomda bunu tanıtmakta arkadaşlar, yeni takımımı. Görüşürüz. Bay bay.